Bankaların işi daha çok değişebiliyor konut kredilerinde. Dolayısıyla doğru krediyi seçebilmek için faiz oranlarını iyi karşılaştırmanız gerekiyor. Şu anki faiz oranları sıfır seksen sekiz ila bir otuz beş arasında değişiyor. Bu da yüz bin lira için yüz altmış üç bin liradan iki yüz üç bin liraya kadar değişen bir toplam maliyet anlamına geliyor ki çok ciddi bir fark var arada. Hangi kredi nokta com'da biz müşterilerimize kolay ve hızlı bir şekilde karşılaştırma imkanı sunarak burada önemli bir fırsat yaratıyoruz. Bu tüketicinin ihtiyacına göre değişkenlik gösteren bir durumdur. Eğer e, taksit tutarı ile ilgili bir sıkıntınız yoksa günün sonunda da toplam maliyete bakarsınız. Ama eğer ödemenizle ilgili bir sıkıntı varsa, aylık ödemelerle ilgili, o zaman taksit tutarı daha önemli olabilir. Bankalardan konut kredisi kullanabilmeniz için asgari yüzde yirmilik bir peşinatınızın bulunması gerekiyor. Ama gayrimenkul kampanyalarında bu rakam yüzde beşe kadar düşebilmektedir.